Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Royal Pass artı sandık açılımı yapacağız. Sandıkların hepsi tamamen ücretsiz. Şu gördüğünüz sandıklar olacak. Ee, birkaç tane on, on beş, yirmi, otuz tane falan olması gerekiyor yaklaşık. Öncelikle şuradan bir Royal Pass'ımızı alalım. Royal Pass'ı ben satın aldım. Satın aldıktan sonra alıyoruz. Tamam. yetmiş U C'mizi alalım. Ne? Bunu da alalım. Varsa başka bir şey. Tamam. Hepsini al diyelim. Başka yok mu? Tüm okunu say. Şimdi şöyle bir bakalım. Yükseltiyoruz. Artık biz de bir Royal Pass'lı olarak. Aa. Dur bakalım, bir şeyler oluyor ama anlamadım. Aa bak güzelmiş. Direkt bu kadının kılığına geçiyor. Tamam, sevdim. Tamam, yani en azından diğer kıyafetlerimizi gelene kadar idareten. Şimdi şuradan hafif makinalı. D P hafif makinalı mıymış? D P'yi de taktık. Ama biz nerede? Otomatik M dördümüze geçelim de. Geçtikten sonra hemen şöyle bir sandık açılımına geçelim. on tane burada, dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Birleştir. yirmi sekiz oldu. Kanka bir saniye, onları alırız. yirmi sekiz oldu. üç tane şuradan otuz bir oldu. Başka da yok sanırım, aynen. Tamamdır. Bunları alalım. Birkaç bir şey açmışız. Okey. Envanter. Şimdi on yedi tane sandık var. Önce şunu mu açalım? En, önce az olanı açalım. Açalım. Sandıklardan neler çıkıyor bir bakalım. Şuradan gerçi Scar verecek ya. Buradan ne alabiliriz ki? Kıyafet güzel. İmkansız oynayacağız biliyorsunuz bunu. Çünkü dokuz ama inanıyoruz. Dur bakalım. Hadi bakalım. Bu bizim şansımız olsun. Ana hiç şey yapmıyordum. Aa yine çıktı bir şey. İyi, en azından bir şey çıktı yani, şu çıktı. Çıkmasaydı da olurmuş. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Bekleyelim. Biraz önce bekledik. İyi bir şey döndü. Tekrar yeniden yapıyorum direkt. Şuradan skipleyelim. Tekrar yap. Oy oy. Belki dedim çok açınca güzel şeyler verir. Al sana güzel şey. Sonuncuyu da sizin şansınızı açıyorum. Ama çok fazla ümitli değil. Bekleyelim.
Oo, onu açsa mıydık acaba? Ama yok. Böyle daha zevkli olur. Hemen hızlı hızlı geç yapalım. Yeniden. Seri bir şekilde. Oha, o U M P diğer hesabımda vardı zaten. Ama bunda yoktu. İyi oldu. Yavaştan çık. Bekleyelim. Çok fazla hacet yok konuşmaya. Hadi abi. Al sana, hadi abi. Geç. Elbise. Artık elbise istemiyoruz. Royal Pass'ımız var kanka. Geç geç geç. Bu arada ne veriyor? Oo. Şunlardan birini çıkardığınızı düşünsenize. Oğlum güzelmiş bu ya. Tabanca da olur. Bunların hepsi güzel ama ha. Buradan bir şey yakalamamız lazım bizim. Hadi. Bir an böyle bir hopladık. Olmadan. Geçiyoruz. Yeniden. Olana kadar deneyeceğiz. Allah'ım yarabbim, böyle bir heyecan yapıyorum ama bu sizin şansınıza. Senin şansına. Cansın, vallahi cansın. Bug'imiz yoktu, bug'imiz de oldu. Oğlum sizin şansınız daha yaver yani. Al sen kimsen artık sana gidiyor kanka bunlar. Bekleyelim. Bu da senin şansına. Ya da bu Nimo T V'ye gelip sonradan YouTube'a gelenlerin şansına olsun. Nicat duyuyorsan bu da senin şansına. Olsun. Kalbimizde yerim var Nicat. Bu geçen haftalarda e, I D'mi bıraktığım bir kardeşimiz vardı. Yorumlarda altı yorumlu bir videomuz vardı. O videoda. İsmi aklıma gelmedi. Necla mıydı? Neyle başlıyordu? E, ona olsun hadi bakalım da. İsim isim veriyorum ya. Daha ne istiyorsunuz bizim gibi içerik üreticisinden? Bir an korktum var ya. Olsaydı gidiyordu. Kapat abi. O bak güzel oldu değil mi? Doldu bir anda. Şimdi son dokuz tane şundan var. Oğlum bunları kullanmadık. Bunu açalım. İki tane bundan bir şey çıkacağını düşünmüyoruz zaten. Tamam. Şimdi gel bakalım dokuz tane. Abi bak bu çok güzel ya. Geç. Şuna bak ya. Hadi ya Allah bismillah. Bekleyelim.
Oo, güzel olsun. Pembe çıkardık oğlum. Daha ne istiyoruz ya? Şu çıktı ya. Aa, artık güzel bir kaskımız var. Hadi bakalım, bismillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ne güzel şeyler. Kanka dur, alacağız, hepsini alacağız. Tekrar sendeyiz. Bismillah. Diğerlerine vermedi ya, bundan mı veriyor acaba? Oğlum çok güzel şey, böyle gaza getiriyor beni. Buradan bir Dacia versen. Ya da bomba falan. M dört skin'i, çanta. Ama şöyle hani takacağım şeylerden versen ya Allah. On beş tane. beş. Bismillah. Hadi bakalım. Bakmıyorum. Ya ne <laughs> dönüşü böyle bir hoplattırıyor ama. Son üç. Bismillah, hadi bakalım. Şöyle bir fişek atıyorsun, A V M geliyormuş gibi düşün. Hani o kadar isteklisin, A V M istiyorsun. Ama sana gelen M K. Hadi bismillah. Bir araba ya, bir Dacia istiyorsun. Dur. Bunları alalım önce. Bunu takalım. Aa, silah geldi, hafif makineli. Tamam. Arabamız geldi, buggy. Çok da fark yok. Gerçi normali bu, değil mi? Bize gelen bu. Aynen. Tamam. Buna da okey. Şimdi bu vardı. Bu olsun. Şekil duruyor. Spreyler çok mühim değil. Başka bir şey yok. Ve sonuncu sandığımızı da açıyoruz. Sonrasında şeyleri ayarlayalım bakalım. Hadi. Lan bir tane şeyimiz var aslında. Dur bakalım. yedi tane var. Buradan hemen şey alalım. Shop'tan. üç tane ödüller. Şu elbiseye bak ya. Tamam. Normalde buradan hiç satın almadım bu arada. Yok, hiç demeyin. beş altı tane almış olabilirim. Şimdi yapabiliriz. Şuradan şuna tıkla.
Birleştir. Okey, iki tane. Umarım bir tane daha istemezsin ya. Hadi bakalım. Bismillah. Niye geçirdim ki ben? Oha, bomba çıktı. Bombamız yoktu. Süper oldu. Allah, hadi bunun şansına bir tane daha. Hadi bakalım. Aha ga- garanti ödülmüş ya. Tamam. Şimdi neler geldi bakalım. Çok da şey değilmiş. Ama bombamız artık şekil. Şekilli bir bombamız var. Dikenli muhafız bombası. Ben, bence güzel. Beklediğimden şey çıktı ya. Diğer hesabım burası böyle iniyorduk, ne güzeldi. Neyse. Ee, şuradan Royal Pass'ımızın da kalanlarını alalım. Tabii ki U C. U C alıyoruz. Okey. Tamam. Evet dostlar, bence çok güzeldi. Ben bu arada şu Royal Pass'a bir tekrar bakalım. Nazım Baba bize. Lan gel. Video çekiyoruz. Aa, artık dönerek gidiyoruz. Bak güzelmiş. Şöyle sondan gelelim. Çünkü en güzel sonda. Aa bak abi şuna bak. Çok güzel değil mi? Artık bunu alacağız. Tamamdır. Bu Scar zaten gördüğünüz üzere bence Scar da çok güzel. Scar yükseltilebilir değil muhtemelen. Yükseltilebilir olsaydı bir de o da güzel olur. Yükseltir miydik bilmiyorum da. Tamam, çanta sisimiz var. Çantayı nerede veriyor? yetmişte çantayı veriyor. Tamam. Bakalım. Oo bak bu da güzelmiş. Yoktu. Maske. Güzel. Şuradaki elbiseye bakalım. Ha, bu elbise bunun. Uzi güzel. Uzi'yi maçın başlarında genelde kullanıyoruz zaten arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Siz de kullanıyorsunuzdur muhtemelen. Çünkü seri bir silah olduğu için. Levye. Levyemiz de güzel. Artık aa, uçak da güzelmiş. Ey dostum diyor. Ha, bu ne acaba? Metro. Metroya daha hiç giremedim ben ya bu arada. Bakalım. Gerçi artık şeyimize gerek yok. İp atlıyor gibi. on altıncı metro tamam. Metroya da telefondan gireceğiz herhalde. İyi, sisimiz de var, bombamız da var. Bence şu an mükemmel gidiyoruz dostlar.
Ee, bu arada e, artık YouTube'da canlı yayınlarımız başlayacak dostlar. Ee, YouTube'da abone değilseniz bildirimleri şurada tüm şurada ya da şurada tümünü açmadıysanız tümünü açmanızı öneriyorum dostlar. Ee, canlı yayınlarımızda artık U C çekilişi yapacağız. Ee, artık Royal Pass'ı yaparız ama Royal Pass için muhtemelen bir şey koyarız. Onu canlı yayında görüşürüz. Ee, abonemizin şu kadar olması ya da işte izlenmemizin şu kadar olmasını falan fistan diye konuşuruz. Ee, canlı yayında görüşmek üzere. Bu videomuz bu kadardı. Bence ben istediğim çoğu şeyi aldım buradan yani. Umarım sizin de hoşunuza giden bir video olmuştur. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz kanalımıza hala abone değilsen abone olmayı şuradan bir yerden ve videoya like atmayı ve bizi sosyal medyadan Furkan B sıfır hesabımızdan Instagram'dan bizi takip etmeyi unutma. Oraya da maçlarımızın özetlerinden koyuyoruz. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendine çok ama çok iyi bak dostum.